Peterbilt. Gidelim içeride daha yakın bir şekilde görelim. Yani bunu sürmek. Direksiyona bakar mısınız? Küçücük. Böyle manuel. Arka alanı aynı açıkçası. Ama bunu sürmek ne kadar keyiflidir ya. Benim kendi arabama takmam yok mu bir yandan? <laughs> Çok fazla da gezmek istemiyorum çünkü buradan yüke gideceğim. Saat 5.30'da yüke alacağım. Yüke yaklaşık 20 dakika uzaklıktayım. Ve saat de şu an 2:20 geçiyor. Biraz dinlenirim çünkü gece boyunca araba kullanacağım. O yüzden zorlamak istemiyorum kendimi ama buraya da gelmişken burayı kaçıramam dedim yani. 1947 yapımıymış bu arkadaş. Restore edilmiş, bu hale getirilmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İkinci veya üçüncü videomdan bahsettiğim bir konuya gelmek istedim. Tır sürücülerinin, genelde Türk tır sürücülerini söyleyeyim. Hep geldiği yerlerden birine ben de geldim. Yolumun üzerindeydi. Burada durdum ve de size göstermek istedim. Merak ediyor musunuz acaba nerede olduğumu? Bence <laughs> görmüşsünüzdür ya videolardan burası neresi falan filan diye. Evet arkadaşlar, burası dünyanın en büyük truck stop'ı. Truck stop'ı. Levent hocam senden önce geldim buraya. Yani ben 38 milyonuncu oldum. 38 milyon birinci insan oldum. Sen 38 milyon ikinci insan olacaksın. Kusura bakma, senden önce geldiğim iş. Hemen dönüyoruz ve görüyoruz burada ne var. Peterbilt. Gidelim içeride daha yakın bir şekilde görelim. Ve de içeride neler var gerçekten merak ediyorum. İzlemişliğim var önceden videolarda ama tabii ki de gerçekte görmek çok daha iyi. Kesinlikle. Çok büyük. Yani ne kadar çok büyük acaba? Hemen bilgilerine bakarım. Gördüğünüz gibi çok büyük. Burada da böyle bir şey var. Güzel görünmüyor mu açıkçası? Yani burada tırla alakalı ihtiyacınız olabilecek her şey var arkadaşlar. Çok fazla hem de. Aklınıza gelebilecek. Şu an çok acayibime gidiyor açıkçası. İçeride elimde kamerayla geziyorum. Pek de alışkın değilim kamerayla böyle gezmeye. Yeni yeni alışmaya çalışıyorum. O yüzden biraz absürtüme gidiyor açıkçası. Şurada bir şeyler var. Onlar ne acaba? Kenworth, Zamazingo'lar. Bunlar bak manuel vites topları. Oha, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Enteresan. Çok enteresan. Oha. Evet, şu an bir şeyin yanına geldik. Çok güzel görünüyor. Let's have a look. Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş. Resmen müthiş. Çok enteresan. Mükemmel görünmüyor mu sizce de?
Yani videoda tam net belli oluyor mu? Çok güzel olduğu bilmiyorum ama çok güzel gerçekten. Şuna bakar mısınız? Kapkaranlık. İçine girebiliyor muyuz? Hiçbir fikrim yok ama soracağım. Hemen bakacağım. Yani kapılar açık aslında. Bence girilebilir. Let's have a look. Excuse me, can I just go and check inside? Is that possible? All right. Thank you. Appreciate it. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Let's go. All right. Damn. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu sürmek ne kadar güzel olur. Yani bunu sürmek. Direksiyona bakar mısınız? Küçücük. Böyle manuel. Arka alanı aynı açıkçası. Ama bunu sürmek ne kadar keyiflidir ya. Çok iyi görünüyor. Renk kombinasyonu da İstanbul Spor gibi. Bakar mısınız? Çok güzel. Resmen tırcılığı sevmiyorsanız bile bunda insan tırcı olmak ister resmen. Gerçekten çok güzel. O zaman etrafa bakmaya devam edelim. Burada stop lambaları var. Sürüsüyle stop lambaları. 18 numara çok iyiymiş. Çok enteresan. Egzozlara bakar mısın? Yani şu egzoz 903 dolar. 2 903, 808. Enteresan. Havalı kornalar. Direksiyonlar var burada. Yine old school tarzı ama gayet güzel. Şunu alıp benim kendi arabama takmam yok mu bir yandan? <laughs> Sonra hemen işten kovsunlar öyle.
I've been getting up at like 6 or 7 the past couple of days.
Müthiş. Çok güzelmiş.
Today,
Vites kolu.
can't really just do it Friday in that.
Çok enteresan. O zaman devam edelim. Bak bunlardan alabilirdim aslında. Ama bunlar kauçuk. Aa, kauçuk ne? Kauçuk çok iyi değil ya. Yani yumuşacık olması lazım. Bunlar neymiş? Bu neymiş o? Shifter. Bu manuel viteslere takılan koruma. Deri gibi cam. Ucuz deri. Burada koskocaman bir yemek alanı var galiba. Ben oraya bakalım. Kimseyi de çekmek istemiyorum rahatsız olmasınlar diye. Burada çok şey karşılamıyorlar böyle. Yok kameraya çıkmayayım etmeyeyim diye. Genelde böyle selam falan veriyorlar, el sallıyorlar. Ama yine de izin olmadan çekmeye gerek yok. Burada bıçaklar. Çok fazla da gezmek istemiyorum çünkü buradan yüke gideceğim. Saat 5.30'da yüke alacağım. Yüke yaklaşık 20 dakika uzaklıktayım. Saat de şu an 2:20 geçiyor. Biraz dinlenirim çünkü gece boyunca araba kullanacağım. O yüzden zorlamak istemiyorum kendimi ama buraya da gelmişken burayı kaçıramam dedim yani. Ve de PUBG'nin arabası. PUBG, PUBG. Oğlum bu kamuflajı PUBG'de parayla alıyordum galiba. Aa, çok iyi.
Gördüğünüz gibi. Şurada yeme alanı var koskocaman. Şurada da bir tane restoran var. Yani çok büyük bir böyle hediyelik eşya, ihtiyacın olan her şeyle alakalı bir kompleks gibi burası açıkçası. Let's go. Koskocaman. Yani aklınız hayalinize ne geliyorsa var açıkçası. Stanley mi bunlar? Brewmate. İlk defa duydum Brewmate. Anlamadım. Ne için acaba bunlar? Drinkware. Bardaklara konuluyor. Böyle de bir şey var. Power Wagon diye geçiyor. Dodge'un bir jipi. Trucking Museum. 1947 yapımıymış bu arkadaş. Tabii restore edilmiş, bu hale getirilmiş. Orada bir tane daha bir truck gibi bir şey var. Burada da Çiçek Abbas var. Çiçek Abbas. Gayet güzel. Excuse me. Ford markasıymış. Aa, bakalım şuna. Resmen Çiçek Abbas. Böyle işte arkadaşlar. Burası da olması gerektiği gibi. O zaman fazla vakit kaybetmeden tırımıza geri dönelim. Subway'den sandviç almıştım. Onu yerim. Sonra da saatim yaklaşmaya yakın. Yeni yükümü almaya giderim açıkçası. Bu video böyle bir kısa bir video olacak. Sadece burayı göstermek için girdim açıkçası. Öyle söyleyeyim size göstermek için. Ama burada gayet böyle zaman geçirebilir ve de çok fazla şey var. Mesela hemen bakacağım. Ne kadar kapasiteli acaba burası? Evet arkadaşlar, Iowa 7 Truck. Dünyanın en büyük truck stop'u. Evet doğru. Bildiğimiz gibi. Ve tam tamına 900 tane tır için park etme alanı varmış. 20 tane de pull drive RV and trailer parking space diyor. 250 araba park etme yeri, 900 truck, 220 tane de RV'ler yani karavanlar için park etme yeri varmış. 10 tane restoran içinde ve bütün facility'ler yani berber olsun, dişçi olsun, laundry olsun, aklınıza gelebilecek ihtiyacı olan tırcıların ihtiyacı olan her şeyi karşılayabilecek bir şekilde bir truck stop yapmışlar. Gerçekten enteresan. Çok güzel. Vakit geçirmek için çok güzel bir yer gerçekten. Let's go out. Burada da amfiler. Amfi midir bunlar? Inverter mi? Ha, buzdolabı onlar. Burada da gitarlar. Çok güzelmiş şu Amerikan bayraklılar. O zaman let's go. Bu videoda da o zaman tır sürmeyi çekmeyelim, tır park etmeyi çekmeyelim. Etrafta neler görüyoruz, neler ediyoruz, nerelere gidiyoruz, nasıl bir şeyler oluyor, nasıl vakit geçiriyoruz diye bir video oldu arkadaşlar. Kısa ve öz bir video. Göstermeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. Öyle. Videoyu arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın ki her video attığımda videomu geç kalmadan izleyebilirsiniz. Ayrıyeten de sosyal medya hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.